De onlardan biriyim.
Küçük limonları küçük küçük kes, zeytin içerisine koy, biraz da tuz, biraz limon.
İyi geceler. Tekrar teşekkür.
Olayı görmezden gel. Sevenlerin arasına girme.
Ne oluyor bu kıza ya? Kendini ne sanıyor ki bu?
Ben Zehra'mı seviyorum. Yüzük yok. Yüzük yok. Yok, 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 yok. Allah'ım yüzük yok ya. Ya Zehra'mdan kalan tek hatıra benim o. Yok, yok, yok. Yoksa maç yaparken mi düştü?
İyi akşamlar Yılmaz Bey.
Merhaba Zeynep Hanım.
Nerede millet? Ben kimseyi göremedim.
Evet, hayret. Herkes dışarı çıkmış. Benim de canım sıkılınca oturayım bir film izleyeyim dedim.
Aa, ne izleyeceksiniz?
Titanic. En sevdiğim film. Her şey hazır. Mısır patlattım, cips var. Enteresan bir şekilde meyve suyu yaptım.
Neden bu film? Bu filmi nereden buldunuz?
Çekmeceden. Dolaptaydı DVD'lerin arasında. Zeynep Hanım!
Ne yapıyor bu adam?
Sanki bir şey arıyor.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Yok. Yok, yüzük yok. Yok.
Alo.
İyi misin?
İyi değilim.
Neden? Ne oldu?
Konuşmak istemiyorum.
Kertenkeleyi bulamadın değil mi? Sana bir hayaletin peşinden koşma demiştim kızım. Sonunda üzüleceğini biliyordum.
Ben iyiyim, beni merak etme.
Hayır hayır, iyi değilsin. Bak buraya yanıma gel, tamam mı? Zehra Şanlı'nın mezarı başındayım. Seni bekliyorum.